Çocuk Hakları Sözleşmesi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiştir. Türkiye Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni bin dokuz yüz doksan yılında imzalamış, bin dokuz yüz doksan beş yılında onaylamıştır. Peki nedir bu haklar? İşte benim haklarım.
Haklarımı bilmek benim güvencemdir. Öğrenme vazgeçilmez hakkımdır. Yaşamak en temel hakkımdır.
Güvende olma en önemli hakkımdır.
Sağlıklı yaşamak hakkımdır. Sevmek, sevilmek güven verir bana.
Oyun oynamak en sevdiğim hakkımdır.
Sağlıklı yaşamak hakkımdır. Eğitim görmek tüm çocukların hakkıdır.
Bir isme sahip olmak hakkımdır.
Gülme en mutlu olduğum hakkımdır. Çocuk hakları insan haklarıdır. Okumak, bilgi edinmek benim hakkımdır.
Çocuk hakları insan haklarıdır.
Haklarımızı bilelim.